Katılımcılar, değerli başkanım, kıymetli müdürümüz, Sivasspor Başkan Vekilimiz Erdal Bey, değerli basın mensupları, hepinizi muhabbetle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Bugün burada biliyorsunuz devletimizin yaptığı, Cumhurbaşkanımızın bize talimatıyla Sivas'ımıza kazandırılan ve şu ana kadar da Gençlik Spor İl Müdürümüzün tasarrufunda olan 27.532 kişilik 4 Eylül Stadyumu'nun sahip olduğu marka gücü ve kimliğiyle milyonlara hitap eden Sivasspor Kulübü'ne tahsisi için imzalayacağımız protokolü siz değerli basın mensupları ve kamuoyuyla paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sivasspor'umuz köklü tarihi ve örnek duruşuyla Türk sporuna yön verme gücüne sahip olan öncü bir kulüp ve büyük bir markadır. Çok büyük bir değerdir. Bütün Sivasların ve Sivas sevdalılarının ortak heyecanıdır, duygularının bütünleştiği, birleştiği bir noktadır. Sivas'ta yaşayan veya Sivas'ta yaşamayan her Sivaslı'nın gönlünde yiğit gücü Sivasspor var. Bizler de şehir olarak da kulübümüzün her zaman arkasındayız, yanındayız. Bu süreçte bütün geçmişte olduğu gibi gelecekte yanında olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz 19 hafta mağlup olmadan 2020-2021 sezonunu tamamlamamız bu camiaya gönül veren herkesi çok mutlu etti. Adından da çokça söz ettirdi. Bunda emeği geçen başta Yönetim Kurulu Başkanımız Mecnun Bey'e, yönetim kurulu üyelerimize, teknik heyetimize, futbolcularımıza, çalışanından çim tabiri caizse sahayı hazırlayan top toplayıcısından tutun da seyircisine de herkese yürekten teşekkür ediyoruz. İnşallah aynı başarıyı önce Avrupa Kupalarında sonra da ligde de takımımızdan bekliyoruz. Bunu da yapacaklarına inanıyoruz. İnşallah salgın sürecinin de sona ermesiyle yeni sezonda tribünlerde yer alarak da takımımızı inşallah hep birlikte bekliyoruz. Bu salgın sürecinde de en çok arzu ettiğin bu sürecin bitmesi için ilk yapacağın şey ne diye sorarsalar şunu cevaplarım ki değerli arkadaşlar, minik videolarla birlikte Sayın Başkanım Sivas tribünlerde yer almak. İnşallah bu projemizde yine Sivasspor'umuzla güzel bir programla ve bunda hukuki altyapısını oluşturarak da inşallah çocuklarımızla birlikte stadyumda yer alacağız. Bu şu 2015 yılı, 16 yılında stadyumumuz bitti biliyorsunuz. Bu zamana kadar Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz süreci yönetiyordu. Maç dönemlerinde Sivasspor'umuz kiralıyordu ama Sivasspor'umuz hiçbir zaman elini çekmedi. Birçok orada imalatlar yaptı, birçok çalışmalar yaptı ve birlikte bu süreci yönetildi. Ama bundan sonra bu protokolle birlikte bütün sorumluluk Ve bütün bakımı, tamirat, tadilatı Sivasspor Kulübümüze devredilmiş olacak. Bu sürece kadar bu stadyumun yapılmasında emeği geçen başta Cumhurbaşkanımıza, Gençlik Spor Bakanlığımıza ve Bakanımıza ve yerelde destek olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu protokolün hayırlı olması temenni ediyorum. Bir vali olarak, bir taraftar olarak da her zaman Sivasspor'umuzun yanında olduğumu tekrar dile getiriyorum. Başarılı bir sezon geçirmesini temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli basın mensupları, imza törenimize hoş geldiniz. Bundan 5 yıl önceyi şöyle bir düşündüğümüzde stadımız yeni bitmiş, eski stadımız güzel anılarla birlikte terk edilmiş bir haldeydi. Şimdi baktığımızda, geriye baktığımızda bu 5 yıl zarfında bu yeni büyük stadımıza bir şampiyonluk, iki Avrupa Kupası sığdırmış durumdayız. Bu da modern tesislerin, modern statların şehre ve oyuna, futbola ne kadar katkısı olduğunun en önemli göstergesi. Şehre katkısı şurada. Tabii ki bir abide olarak şehir girişte misafirleri karşılamakla birlikte bir milli maç, bir de Türkiye Kupası karşılaşması verildi biliyorsunuz. Bu da şehrin sosyal olaylarına çok önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir stadımızın olması bizim transfer yönünden de biraz elimizi rahatlatıyor. Dünya yıldızları ancak böyle statlarda oynamak için zaten gelebilirler. Dolayısıyla bu yapılan tesisin gerçekten şehrimizin ihtiyacı olduğu ve Sivasspor'un da bu büyük yatırıma layık bir duruş sergilediği ve mücadele gösterdiğini de görüyoruz. Bundan da çok mutluyuz. Bu Sivasspor'un başarısı takdir edilip de bu stadın yapımında Sayın Cumhurbaşkanımız söz verdiğinde gerçekten çok mutlu olmuştuk. Bunu da hayata geçiren Gençlik Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Burada Sayın Valimiz her zaman, bundan önceki valilerimiz de konuyla tabii ki alakalıydılar ama Sayın Valimizin bir futbol sever olarak sürekli yanımızda olduğunda, bu stadın oluşumunda baştan sona Sayın Cumhurbaşkanımızdan il müdürü arkadaşlarımıza ve personeline kadar şükranlarımı sunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet. Tabii siz çok sözleşme imzaladığınız için futbolcularla nereye atacağınızı biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Evet. Hayırlı olsun.